Evet. Mera'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Aşağıya doğru. Buradan böyle ata ata gideceğim, devam edeceğim. İnşallah nasibimizi bulacağız bakalım. Burada insanlar piknik yapıyorlar. Daha çok onları rahatsız etmeden nerelerden atabilirim ona bakacağım. Oğlum, ne oldu? Yemek mi arıyorsun sen? Ha? Sen yemek mi arıyorsun sen ya? Ha? Ne oldu? Gel. Gel, gel, gel. Susadın mı? Yedin tavukları tabii. Susadın değil mi?
Yavaş ha, balık var. Yavaşlar. Yavaş yavaş acele acele etme.
Aynen.
Yavaş ot var. Çok ota takılıyor. Yavaş.
Dur.
Gel elimle alayım abi.
Oo.
Yavaş az.
Yo, bal- balık otla geliyor aynen.
Balık balık balık. Balık ot.
Balık balık geldi geldi.
Hem balık hem ot.
Tamam.
Maşallah maşallah maşallah.
Dur dur çekerim ben buradan kanka. Hoppa.
Maşallah. Hadi bakalım.
Ay ay.
Hadi be rastgele be. Maşallah.
Hadi bakalım, günün ilk turnasını aldık.
Tavanın sesini duydu herhalde.
Tavanın sesini duydu.
<laughs> Tamam bu, bu tavalık.
Ne kadar var var aynen bir kırk santim var ya.
Maşallah ya.
Benim için salmalık tam.
Tamam. Tavaya girer olsun.
Evet evet.
Tam abinin karnını doyuracak şekilde bence. Ne güzel ama.
Aynen.
Nasıl kanki?
Bak.
<laughs> İyi güzel güzel.
Bak o da grip.
Evet.
Bunlar da grip grip kan grip oluyor. Balığı bırak bak kamışı bırakma yere.
Bir şey olmaz ya, toprak ya.
Bu bırakma kamışı yere. Burada acemi adam yok ya.
Maşallah. Teşkilat iyi ya baksana.
Ya bu iş ya o, o iğne o balık bir sallandı mı o iğne eline bir oturdu mu daha bittiğin an senin.
Yapma ya. Ben anlamam işte.
Bak bak oynuyor bak bak ha. O iğne eline bir
üç üç gün önce tekneye lüfere çıktık. Bak elimi ne biçim kaptı.
Lütfen kaptı elini.
He.
bir kaptı zaten orayı ısırdı gitti oraya.
Ah bıraktı. At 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 gitti. Tüh. Hadi ya. Oo geliyor geliyor geliyor.
Geldi geldi. Maşallah maşallah maşallah.
Hoppa.
Allah Allah.
Ben elleyemem.
Sakın sanma abi.
Yo bu güzel.
Ben elleyemem.
He.
Ey maşallah ya.
Gelebilir mi?
Hoppa.
Gelebilir mi?
Güzel güzel güzel.
He.
Bu güzel ya. Bu kırk santim var bunun.
Evet evet. Zaten ha, Göktürk'te üç durak, iki durak e, geliyor, üçüncü durak diyeceksin Göktürk.
He. Ümit baba bak bilemez.
Ben seni motorla alırım.
Ya anca motorla gider.
Motor.
Bu güzelmiş.
Evet.
Nasıl? Akşam da akşam geri döneceğiz.
Makasımız nerede?
Yakın mı
Ya akşam olmadan
Hı.
oldu abi, açık mı?
Yakında.
döneceğiz.
Fa, fa, fa.
Ne ışığı çıkıyordu?
Hı?
He.
Tamam, şimdi tava çıktı.
Kaçta gideceksin?
Tavayı çıkardık.
Tamam.
Oo, dokuza kalmayız
Aç,
Şimdi tavayı
canım.
aç kalmaktan kurtulduk.
bir de bir de ekstrası vardı, ekstrası, ekstra.
Anladın değil mi sen?
O da yanında atışmalık.
Ya o şuradan da dayı boş ver ya.
Yok tamam, o atışmalık ama.
Kaç para verdin Allah aşkına?
He atıştırma.
Atışmalık. He.
<laughs> Ye, yemekten önce atıştırmalık o.
Ön atışmalık. Ha, yani evet.
Hayırlısı olsun.
İşte görüyorsun.
Baba ete bak baba.
Ya doğanı.
Başkan şuna bir elini bak mübarek de ne güzel.
Tamam tamam ben başındayım, bekliyorum.
Tamam.
Maşallah ya.
İyi yaptın ya. Şimdi aldın mı bir şey?
Bak tutamıyorsun abi.
Yo, geliyor geliyor.
Geliyor musun?
Çekiyorum aha.
Baba yine aldı abi.
Aldım. Geliyor.
Aa var ya.
Geliyor geliyor geliyor.
Kaçtı mı?
Yo, geliyor.
Olsun, ufak ufak ileride. Kepçeye girsin yeter.
Ufak.
Çarptırma çarpma mı aldın?
Aa sırtından almışsın abi.
Aynen. Çarpılmış.
Bunu salalım mı abi? Ne dersin?
Neyse onu salarız ya.
Çok.
Aynen onu salalım.
Usta salalım bunu, ateşin üzerine salalım, ateşin üzerine.
<laughs>
Ateşin üzerine, direkt ateşin üzerine.
Bakayım şekline şemaline.
Hiç salmaya gerek yok.
Çevirelim kamerayı abi.
Hadi göster bakayım bebek.
Göktürk Göleti'nde
Ya ne limitleri ben ölçeyim onu,
Bebek.
kalemi turna.
metre.
Aynen.
Dur, metreyi de unuttum evde ama. Çok mu küçük?
Hadi öpelim gönderelim.
Hadi salalım. Şöyle yatırarak sal.
Şuradan saralım mı abi?
Yavaş yaklaş.
Giderken şuradan gider ya. Sal.
Kenara koy ya, kenara koy, kendi gider ya.
Dur çekelim salarken. Heh.
Tutuyor mu?
Gider gider.
Geleceğimiz için görüşürüz.
Hadi bakalım. Şimdi bak burada bir tane odun buldum.
Hemen bununla.
Tamam sen geç.
<laughs> Bir tane odun buldum. Şimdi tuttuğumuz turnaları pişiriyoruz arkadaşlar. Ama öncesinde e, bunun hazırlığı var. Önce balıklarımızı temizleyeceğiz. Bir de odun toplamamız gerekiyor. Biraz odun topladıktan sonra bu işi halledeceğiz bakalım. Balığı tuttuk, şimdi bir de odun toplamak kaldı. Şimdi buralardan odun toplayacağız. Parça bulduk. Aa, ne gördüm? Lan sen ne yapıyorsun lan orada sen? He? O ne be? Oy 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 oy. Ana sen ne yapıyorsun orada? Oy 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 oy. Heh heh. Heh, korkma dur, seveyim birazcık dur. Oh, oh, oh. Hadi git bakalım. Arkadaşlar odunları topladım. Şimdi balıkları temizlemeye gidiyorum.
Yani dedim ki bu balıkları tutacağım. Tuttuğum balıkları burada pişirip temizleyip yiyeceğim.
Ve de saldık yani.
Evet, saldık. Çok ufak bir e, balık geldi. Onu da serbest bıraktık, saldık. Ya o da gerçekten alınmayacak şekildeydi. Bunlar da yine kırk santime yakın balıklar yani, görüyorsunuz çok da ufak değil. Şimdi Batuhan arkadaşım da bana yardımcı oluyor. Burada tanıştık sağ olsun. Balıklarımızı temizliyor. Ateşimizi yakmamıza da yardımcı oldu. Ateşimiz de burada yanıyor. Manzaramız çok güzel. Kurbağa sesleri. Şimdi atalım böyle. Çuvallayalım. Karıştıralım balıkları. Tuzu da var içinde, unu da var. Onu şey yapmadık ama çizmedik değil mi onu?
Hı hı.
Bıçakla onu çizelim kanka. O pişmez yoksa.
Tahta şuradan.
Aynen.
Can nereden mi yaratıyordun?
Tamam.
Az bir rüzgar esseydi anında yanıyor.
Şöyle yaptın. Şuradan girdin. Şuradan çizik attın.
Sen daha güzel yaparsın ya. Senin elin yatkın. Kılçığından sıyıra sıyıra filoto şeklinde. Biraz acemici olsa da güzel bir şey çıkardık ortaya ya. Direkt filoto, değil mi?
Aynen. Aynen abi.
Şimdi bunu nasıl yapalım? Şöyle şöyle.
Orası senin damak zevkine kalmış. <laughs> İstersen ortadan ikiye bölebilirsin. Ufak şey de yapabilirsin veya direkt düz düz de kesebilirsin. Bence düz düz daha iyi olur ama.
Şöyle mi diyorsun?
Aynen. Tutayım aynı sana hatta abi.
Şöyle keselim. Filoto filoto.
Böyle güzel bir tatlı suda yıkarız şimdi. Nasıl lüferde deniz suyuyla yıkıyorsak bunlara tatlı suda.
Aynen. Şöyle bunlara bir de çizik atıyoruz. Aralarındaki ince kılçıklar komple erisin ateşte diye. Bu da tamam.
Bu çizikleri atıyoruz. Video açık değil mi abi?
Aha, açık.
Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Bu çizikleri de atıyoruz ki çok fazla inanılmaz kılcal e, kılçıklar var içinde. Ufak mini kılçıklar var.
Evet.
Bu yağ, bu çizik attığımız zaman yağ arasına girdiği için e, en azından o minik kılçıkları da direkt yağda eritebiliyor.
E, eritsin diye, evet.
Aynen. Erittiği zaman o pek ağza gelmiyor. Damak tadı daha iyi oluyor. Yoksa turnanın yani en sevilmeyen yönü kılçık yönüdür.
Kılçıklı olması, aynen öyle.
Hani bu şekilde çizikler atarak birden fazla olayı aslında giderebilirsiniz.
Evet, Batuhan kardeşimize de teşekkür ederiz buradan. Bana çok yardımcı oldu sağ olsun. Bunlar tamamdır.
Tanıyan, izleyenlerden tanıyan olur beni ya.
Şöyle çekeyim seni de. <laughs>
Kanka kesersin en kötü ya.
Şimdi balıklarımızı unladık. Yağımızı boşaltalım tavaya.
Bir de bunu şeyle yapacağım.
Ne abi?
Bu normal zeytinyağı mı?
Yo, sıvı yağ.
Yok yok. Sızma, e, soğuk sıkım yağları var ya.
Ha.
Onlarla çok daha güzel oluyor. Bu un ne?
Un da şey galeta unu ama içine ben şey yaptım işte tuzunu, pul biberini, kekiğini, nanesini falan her şeyini koydum.
Anladım. Un dediğin zaman sen süt mısırının ne olduğunu biliyor musun?
Yok.
Şimdi normal mesela yediğimiz böyle satılıyor un, mısırlar var ya.
Aha.
O daha böyle sütken onu büyük köylerde fırın olur. Fırına verip kuruttuğun zaman, onu un yaptığın zaman o çok daha lezzetlidir.
Ha evet.
Yani normal mısır unundan biraz daha pahalıdır yani. Zaten zahmetli zaten.
Denemek lazım.
Çok denemeye gerek yok yani.
Getirelim mi gün abi?
Kö- köylü çocuğu çok güzel.
İmkanı olsa
Ha.
Yani tadı olarak çok güzel.
Şey yaparız, haberleşiriz, gideriz beraber Terkos'a da gideriz istersen turnaya.
Bizim bir şey var. Bu, bu ipleri aldığımız bir Garo abimiz var.
Aha.
O gidiyor. Geçen çok büyük kaçırmış işte. Şey, popuru koparmış.
Hadi ya. Ya şeyde Terkos'ta oluyor büyük balık. Ben buradan aldım bir tane güzel balık da. Gösteririm biraz sonra videosunu. Buradan tuttum.
Geçen sene görmüştüm.
Eyvah.
Böyle bu kadar bu kadar vardı. İki buçuk üç kilo vardı.
Şunlarımız. Ne bakalım. Balıklar ne alemde ya?
Tutayım ben tavayla kayma. Elini yakma. Ve
Lokum gibi olmuş.
ha. Tavaya da yapışmamış güzel.
Evet.
Tavayı da çizme çizme.
Şimdi balık taze olunca daha sudan yeni çıkınca. Geliyorlar, geliyorlar. Bağırıyorlar, geliyorlar, geliyorlar diye.
Oğlum gölün karşısına geçti lan siktir.
<laughs>
Siktir diyorum, gölün karşısına geçti.
Evet, balıklarımız pişti. Balıklarımızı alalım.
Şarj aletin var mı yanında?
Evet, Göktürk Göleti'nde turna ziyafeti. Şöyle tahta tepside, tahta tabağımızda.
Afiyet şeker olsun.
Eyvallah. Buyurun abi.
Beylikdüzü'nde mi? Beylikdüzü'nde Toyota var. Toyota var. Hepsi var işte. Hepsi değişiyor göre.
Arkadaşlar avımı sonlandırdım burada. Ee, çok güzel bir gün geçirdim. Yalnız geldim, tek başıma geldim. Burası e, Kemerburgaz'a bağlı Göktürk, e, Göktürk Mesire Alanı diye geçiyor. Buraya ailenizle pikniğe de mangala da gelebilirsiniz. Çok güzel yerler gerçekten. Herkese tavsiye ediyorum. İstanbul'a da çok yakın olan herkese rast gelsin. İğneniz keskin olsun. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese rastgele.